Hepinize selamlar. Bugün sizlerle en iyi fiyat performans mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Klavyemiz gamepower eva yedi. Sizler inceleme videolarını izlemeyi seviyorsunuz. Bense inceleme videolarını çekmeye bayılıyorum. Bu yüzden sizlerle birlikte bugün tekrardan gamepower eva yedi ile karşınızdayız. Her zamanki gibi öncelikle klavyenin kutu açılımına bakacağız. Ardından da performans testini, oyun testini birlikte inceleyeceğiz efendim. Şimdi mühendis bir anda nereden çıktı bu klavye merakı? Arkadaşlar benim şu şekilde birçoğunuzun evinde bulunan yirmi yıllık, en az yirmi yıllık bir Casper klavyem vardı. Görüyorsunuz emektar tozlu klavyem. Ee, geçtiğimiz günlerde ne yazık ki shift tuşları bozuldu, takılı kaldı ve ne yaparsam yapayım düzelmedi. O yüzden ben de bilgisayarı düzgün bir şekilde kullanamamaya başladım. Shift tuşu da biliyorsunuz ki önemli bir tuş klavyede. Shift tuşu bozulunca komple klavye ister istemez gidiyor. Bu yüzden uzun uzun araştırmalarım ve, e, sizler için edindiğim bilgilerle çok güzel tam fiyat performans mekanik klavyesi buldum. gamepower eva yedi R G B Mekanik Keyboard diyor burada. üç yılda garantili. Dilerseniz çok uzatmadan öncelikle kutu açılımına geçelim efendim. Evet sevgili dostlar, kutumuzun ön yüzü bu şekilde. Kutu biraz hasar almış ancak umarım klavye iyidir. Kutumuzun ön kısmında klavyeye ait bilgiler yer almakta. Bu tarafında ise Gamepower'ın alışılagelmişin dışında üç yıllık bir garantisinden bahsediliyor. Gördüğünüz üzere. Öncelikle şuradan başlayalım. Power, Powerful Energy iki bin miliamper diyor. Yani iki bin miliamperlik bir batarya, bir pile sahip. Burada üç farklı bağlantı modundan bahsediyor. Yani Bluetooth'lu olarak U S B dongle, e, aracılığıyla bağlanabilirsiniz ekstra. Son olarak da kablolu olarak bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth dongle kablolu şeklinde üç farklı bağlantı seçeneği mevcutmuş.
Burada Double Shot Keycaps diyor. Gamepower'ın kendi switchlerinden, e, kullandığını bahsediyor ve her bir switch'in, her bir tuşun altmış milyon tıklamalık ömrünün olduğundan bahsedebiliyor. Doldurabilirseniz helal olsun. Bir tuşa altmış milyon kez basın bakalım ne kadar sürede doldurabiliyorsunuz. Şu şekilde burada bir şey yazmıyor. Arkasına geçelim. Burada da tekrardan bazı bilgiler yer alıyor. Onun dışında klavyemiz Red Switch, yani Blue Switch'e göre bir tık daha az ses çıkartıyor. Yani arkadaşlar açıkçası ben Blue Switch'e çok meraklı bir insanım ama çoğu kullanıcının yorumuna göre, kendi deneyimlerine göre araştırdım ettim. Bir yerden sonra kafa gerçekten kaldırmıyormuş. Özellikle geceleri oyun oynarken etrafınızdakiler, aileniz, arkadaşlarınız vesaire ya da kütüphaneye götürmek istediğinizde vesaire insanlar çok rahatsız olabiliyormuş. O yüzden geçici bir heves edip bence Blue Switch almayın hiç. Red Switch iyidir. Burada Türkçe klavye olduğu yazıyor. Başka da bir şey yok sanırım. Dilerseniz yavaştan kutu açılımına geçelim. Bizim videolarımızı izleyenler bilir. Biz prosedür gereği her videomuzda gerekli gereksiz sürekli komando bıçağımızla kutu açılımlarını yaparız. Şu şekilde görüyorsunuz. Pas tutmuş bir komando bıçağı. Asla da keskin değildir. Sadece konseptimiz böyle diyelim. Aslında kesilecek bir şey de yok. Sadece şuradan kesmedim bile yani. Bakın şu şekilde <laughs> çıkartıyorum. Ama bunu kullanmazsak olmaz. Bu bizim kanalımızın artık bir konsepti diyelim. Kaldıralım kenara. Daha önce Gamepower M I yedi nokta bir R G B kulaklığını almıştım. Hala kullanıyorum. Yaklaşık üstünden üç yıl geçmesine rağmen çok memnunum. Onun da incelemesini izlemediyseniz şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşırı memnunum. Hem mikrofonundan hem ses kalitesinden. Hala çatır çatır çalışıyor. Bu şekilde açalım. Evet. Kutu içeriği böyle. Önce kutu içeriğinden başlayalım. Her zamanki gibi Gamepower'ın stickerlarından aldığınız her ürüne bundan koyuyorlar. Ben de hiç kullanmam. Burada kablo ile bağlantı sağlamak isterseniz kablosu mevcut. Bayağı da kullanışlı bir kablo. Şöyle bir bakalım istiyorsanız kaç metre uzunluğunda onu göremiyoruz sanırım ama ben size ortalama bir şey söyleyeceğim.
Yani sanırım bir buçuk metre vardır. Bayağı uzun bir kablo. Şu an gösteremeyeceğim ama bayağı uzun. Gayet yeterli bir kablo. Ama ben kolay kolay kablolu kullanmayacağım. Merak ediyorsanız eğer hem bir yandan bununla klavyenizi şarj edip bir yandan da kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz klavyenizi. Bu güzel bir özellik olmuş. Aslında olması gereken bir özellik ama yapmazlarsa da yapmazlar. Burada da kullanma kılavuzu vesaire var. Bunları hiçbir zaman okumayız tabii ki. Garanti belgesi sanırım. Burada da benim en sevdiğim güzel düşünülmüş bir anahtar. Klavye tuşu şeklinde bir anahtar geliyor. Çok güzel düşünülmüş, çok tatlı. Yani şunun maliyeti ne ama çok da mutlu olur insan. Ve içinden de U S B dongle alıcısı klavyenin çıkıyor. Dongle'ı göstereyim öncelikle. Şu şekilde takıyorsunuz klavyenizi. Tak çalıştır. Kullanabilirsiniz. Ve böyle Blue Switch bir tuş. Bakın sesine bakın. Buradan da Blue Switch olduğunu görebiliyorsunuz. Tam stres atmalık ya. Anahtarını tak, besmele çeker gibi, salavat <laughs> getirir gibi bunu. Böyle bas abi, çok zevkli ya. Ama işte yedi yirmi dört bu sesi duymak da rahatsız edici olur. O yüzden iyi ki de Blue Switch almamışız diyelim. Güzelmiş. Beğendim. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına diyelim ve klavyemizi gösterelim. Hazır mısınız sevgili dostlar? O zaman dırım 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 dırım. Evet. Böyle kompakt bir tasarıma sahip. Bu tarafta e, numlock tuşları mı deniyor onlara, ne deniyorsun? Numpad tuşları vesaire yok. Böyle daha küçük olmasını, daha sevimli olmasını istedim ki işe giderken falan da işte de kullanabilirim. Yani red switch olmasına rağmen bayağı bir ses çıkıyor aslında. Blue switch olsa herhalde çevremdeki insanlar kafayı yerdi diye düşünüyorum. Acayip kaliteli bir yapısı var. Elde ağırlığını şeyini hissettiriyor. Kalitesini kesinlikle hissettiriyor. Bu şekilde arkada kaymaz bir tasarımı var. Görüyorsunuz. Burada da kabloyla bağlayabileceğiniz U S B Type-C girişi var. Yani böyle kompakt bir yapıda olması bence gayet güzel. Tuşları da çok kaliteli. Seslerini şöyle dinleteyim size biraz.
Yani sesi bir mekanik klavyeye göre gayet iyi aslında. Ancak işte mekanik klavyelerin sesi bir tık fazla oluyor. Bunun Blue Switch'ini hayal dahi edemiyorum. Burada bir şarj göstergesi mi var? Sanırım şarj göstergesi var. Ee, diğerlerinin ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Kullanma kılavuzunda büyük, büyük ihtimalle yazıyordur ama bakmayacağım. Burada iOS, Mac ve Windows şeklinde modları var. Burada da klavyenin en ilgi çekici özelliklerinden B T bir, B T iki ve B T üç desteği var. Yani siz bu klavyeyi aynı anda üç cihaza birden Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz ve bu cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu da birazdan göstereceğim sizlere. Atıyorum F N F bir tuşuna bastığınızda birinci cihaza geçiyor. F N F ikiye bastığınızda hemen hiç beklemeden ikinci cihaza geçiyor. Bu şekilde üç farklı cihaza aynı anda bağlanabiliyorsunuz. Klavyenin tasarımı bu şekilde. Dilerseniz şimdi de klavyenin kullanımına bakalım. Hemen bilgisayarımıza bağlayalım. Ardından da klavyenin yazılımını, programını indirip sizlerle deneyimleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda dongle'ı bilgisayarımıza taktım. Kablosuz moda geçmek için F N E S C tuşlarına basıyoruz. Gördüğünüz gibi ışıkları yanmaya başladı. Şu şekilde daha rahat görürsünüz. Bakalım. Evet. Güzel bir şekilde klavyemiz çalışıyor. F N F bir, F N F iki ve F N F üç tuşlarıyla Bluetooth bağlantısı yapabiliyoruz. Burada dediğim gibi Mac ve iOS tuşları bulunmakta. F N şu tuşa bastığınızda da kablolu bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Tekrardan renklerini şöyle göstereyim sizlere. Klavyenin yazılımını indirip bilgisayara kurduğunuzda klavyeye özel makro atamaları ve, e, tuş takımlarını, renk kombinasyonlarını, renk çeşidini, modelini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Ancak bunu kabloyla yapmanız lazım. Kabloyla bağladıktan sonra gerekli ayarlamaları, düzenlemeleri yapıp kabloyu çıkarttığınızda ayarlamalarınızın aynı şekilde kaldığını göreceksiniz sevgili dostlar. Şimdi dilerseniz hemen bir yazılımını indirelim. Tekrardan sizlerin karşısına geçelim sevgili dostlar. Tekrardan selamlar sevgili dostlar. Şimdi sizlere şu şekilde klavyeyi bir de buradan göstereyim. Görüyorsunuzdur umarım. Webcam'in biraz daha kalite olarak daha kötü ama şu anda sizlerle birlikte klavyemizin driver'ını yükleyeceğiz. Sizlere hemen onu da göstereyim. Şu şekilde. Evet sevgili dostlar, buradan bu adresten gamepower p c nokta com slash downloads nokta h t m l. Bu nasıl site ismi lan böyle? H T M L sitesi şey yapmış adamlar. Neyse. Buraya hemen şöyle ilk defa girmiş gibi bir şey yapalım ya da isterseniz şöyle gamepower eva yedi driver yazarak buradan downloads'a girdim. Buradan gamepower eva yedi Çıkmadı. Çünkü Gamepower silmem gerekiyor. <laughs> Özür diliyorum. eva yedi, evet. Buradan download'a tıklayıp hemen indirebilirsiniz. Şimdi kurulumunu gösterelim. Görmüş olduğunuz üzere burada gamepower eva yedi Software Setup şeklinde burada RAR'dan klasörü ayıkla diyorum. Buradan kuruyorum driver'ımızı. Evet dedik, Türkçe destekliymiş, güzel güzel. Masaüstü sim- simgesi oluştur. Hızlı bir şekilde yükledi. Aygıt bağlanmış diyor. Lütfen cihazı bağlayın. Evet, e, burada az önce size söylediğim gibi cihazı kablolu olarak bağlamak gerekiyor. Hemen dongle'ı çıkartıyorum. Klavyeyi kablolu olarak Type-C kablosuyla bağladım. Hemen F N ve E tuşuyla gördüğünüz gibi hemen tanıdı. Tekrardan göstereyim. Şurada F N ve en sağdaki E tuşuyla. Evet. Burada üç profil oluşturabiliyorsunuz sevgili dostlar. Klavyenin her tuşuna farklı bir tuş atayabiliyorsunuz sanırım ama ben bunu önermem açıkçası. Burada makro, ışık, sistem vesaire. Eğer oldu da cihaza yeni bir yazılım geldi, bir sorun oluştu, beğenmediniz ya da yanlış bir şey yaptınız. Buradan fabrika ayarlarını geri döndür olarak döndürebiliyorsunuz. Burada yazılım güncellemesi varmış. Yani klavyeniz düzgün çalışıyorsa bence yazılım güncellemesine çok da bir gerek yok. Burada ışık modelleri var. Bunu nasıl ayarlayacağız? Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakikadır burada şok dalgasını aldığında neden klavyenin ışıklarının yanmadığı hakkında geziniyorum ve şunu öğrendim ki şok dalgası arkadaşlar tıklayınca oluyormuş. Durun size yakından göstereyim. Evet, şu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur kameradan. Dönüştürme fırtına iyidir. Buradan ışık parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Işık parlaklığını en yüksekte kullanmaya gerek var mı bilemedim. Işık hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde profilleriniz var. Buradan makro atamalarını yapabiliyorsunuz. Gerek yok bence. Uygulamamızın arayüzü ve kurulumu da bu şekilde sevgili dostlar. Evet, şu anda bilgisayarımıza dongle ile bağlıyken tabletime de aynı şekilde Bluetooth'tan bağlı. Şu anda tabletime yazabilirsem bir de, neden bu kadar zor? Bunu yazması, yeni klavyeye alışmak çok zor arkadaşlar.
Vesaire vesaire yazıyorum işte böyle. Hemen bilgisayara geçmek istediğimde F N E S C'ye basıyorum. Yandı söndü. Şu anda da bilgisayardan yazıyorum. Şeklinde buradan bu şekilde aynı anda birden fazla cihazınızda kullanabiliyorsunuz. Bu da işlerinizde veya okulunuzda size epeyce yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, klavye incelememizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bir klavyenin daha fazla hangi özelliğinden <laughs> bahsedilebilir bilmiyorum. O yüzden şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Siz de eğer aklınızda takılan herhangi bir soru varsa, herhangi bir düşünce varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Beni bilenler bilir. Bu kanalda ben yıllar önceki çektiğim inceleme videolarında bile hala insanların sorularına cevap veririm. Bu yüzden siz de eğer aklınızda en ufak bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten benim bu kanalı açmamdaki en büyük etken kendime alacağım ürünlerde, internette, videolarda araştırdığım kadarıyla aklımda kalan sorulara cevap bulabilmek ve insanlara yardım edebilmek adına ben de bu kanalı zamanında oluşturmuştum. O yüzden diğer kanallarda cevabını bulamadığınız soruları bu kanalda bana sorarak beni de aynı zamanda mutlu etmiş olursunuz. Bu kanalı da amacına ulaştırmış olursunuz diyelim. Tekrardan bu tarz videoların daha çok gelmesini de istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz ve düşüncelerinizi, önerilerinizi, sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım memnun kalırsınız. Ben kalacağımı düşünüyorum. Şu anki incelememde aslında bayağı da memnun kaldım. Ancak hepiniz biliyorsunuz ki insanların memnuniyeti genel olarak uzun kullanımda belli olur. Umarım ben de sizleri <laughs> mahcup etmem diye düşünüyorum. Çok tane tane konuştum şu an. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.